Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş oynayacağız. Ee, G T A beşin oynama sebebim e, G T A'da nasıl para kazanırız onları bulacağız. Bunu, bunu nasıl, bunu neden yaptığımı bilmiyorum ama güzel bir şey. Uy. Neyse e, gençler, ben offline'da yapacağım. Online'ı göstereceğim. Ama online'ı göstermemi istiyorsanız beş like atın. Gençler ya yaşı küçük olanlar ya on iki yaşında olanlar falan izlesin yani. Gençler, birinci para kazanma olanağımız, görev yapmayın da şey soyabilirsiniz şeyleri. Ee, silah yerlerini sora-, soyabilirsiniz. Dövmeciler, bu benim yani bu başka bir hesap olduğu için burada harita tam gözükmüyor. Neyse, dövmecileri soyabilirsiniz. Nasıl oluyor diye birazdan göstereceğim. Ee, bir de taksici olma var. Direkt onu mu geçsem ki? Gençler, ona da videonun sonuna doğru yaparız. Hemen işaretleyeyim şimdi. Bir tane silah. Yakında silahçı ararım ve ben. Gençler, hemen gidiyoruz. Pardon. <laughs> Aa dedi geç Osman. Gençler korkmayın. Bak eller neyse. Gençler sesi biraz kısın istiyorsanız. Çünkü ses bir fazlasıyla açık. Ha gençler, şeyde kuaförleri de soyabilir. Ya bankası olan her yeri soyabilirsiniz şöyle. Banka dedim. Ya makinesi olan her yeri yani. Şöyle makine dedim. Göstereceğim zaten biraz şimdi. Gençler, hırsızları da engelleyebilirsiniz. Onlardan daha iyi para gelip. Ama hırsızlardan böyle kurtarıyorsunuz paraları. Paraları kurtarıyorsunuz gençler. Ama ne yapıyorsunuz? Ka- kadına ya da adamı vermiyorsunuz. Bakın beş yüz dolarınız oldu. Hemen kaçıyorsunuz. Hiç vermeye gerek yok. Bunu ne zaman çözdüm? G T A'yı ilk oynadım ama G T A'yı şu an oynuyorum. iki sene mi ne o? Neyse. Şu arabalar da güzel de neyse. Evet gençler, arada küfür ediliyor. Takmayın. Neyse. Hemen. Hello.
Geliyorsunuz böyle, istiyorsanız ilk önce boş verin gençler, hiçbir şey değil şu an. Böyle gidiyorsunuz işte, bir şeyler alıyorsunuz. Ya kol hareketi yapıyor şu an, dövesim geldi onu. Ee, neyse bıçak alayım ben, yokmuş. Bakalım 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 bakalım, mermi alalım biraz. Tamam. Şimdi gençler böyle çıkıyorsunuz, çıktınız. Evet, iki saat sonra neyse. Kapıda böyle bekleyin, yani beklemenize gerek yok. Alın bir tane silah. Ne alayım? Şuradan. Tabanca alan bir tane. Adama bir tane sıkın. Tamam. Cort. Adam cort. Bak gördüğünüz gibi öldü. Şimdi hemen başka bir silah geçeyim. Heh. Bakın buradan patlıyor, para veriyor size. Bakın doksan dokuz dolar verdi. Şuraya da pat. E, çok vermiyor da. Yine de güzel bir para. Yani çaldığınız anda polisler gelirse gençler hile var. E, onu ben alta koyacağım. Xbox'ta, Xbox'tan oynayanlar için özür dilerim. Xbox'ın tuşlarını bilmediğim için tam. E, yani şu an gençler öylesine dolanıyorum. Xbox'ı olanlar için çok üzgünüm. Xbox'ın tuşlarını bilmiyorum. Ama e, şey zaten bulursunuz siz. Ben ya- yazarım şeyin oraya, açıklamaya. Oha, neyse. Tamam, soyduk. Hayret, polis gelmedi. Bir tane daha bir yer soyalım öyle. Hemen bir tane kuaför falan varsa yakında diyecektim. Gençler bu kadar. Bir tane daha var. Evet, fazla uzatmış olabilirim. Çıkmayın lütfen diyorum. Hadi. Gençler on beş abone olmuşuz. Çok güzel. Hop. Ee, ya bakın bir şey diyeceğim olmayacak şimdi, çocuklar vardır. Bebekler ya, ya çocuklar mesela. Evet. Devam ediyoruz. Geçmişiz. Gençler on beş abone olmuşuz. Ya hadi şunu bir yirmi otuz yapalım. Hadi lütfen ya. Hadi bir abone olun ha.
Looks good.
Yeah, I like it.
Now I'm telling you, if you don't sleep in that hair,
Bu kadın da bir ayrı manyak. Makasla saç yapıyor.
shit, I will take care of you, honey.
Bilmiyor mu? Allah gençler bir saç yaptırak bize.
You know how you want it done.
Madem geldik. Ya da sakal, tıraş, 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 tıraş. Bakın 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 var mı var mı var mı? Niye biri kafasına tavuk yapmak istiyor? Keltoş olmuş. Ben direkt şunlara bakayım.
Kadın da ayrı manyak he.
It's fine.
Makasla sa makasla sakal yapıyor. Mükemmel ya. Mükemmel. Evet, tamam, güzel. Şimdi bakalım. Şurada vardı bir tane. Şu muydu? Ha. Şöyle yaban adam gibi olalım mübarek. Neyse. Kes artık. Tamam hadi. Ve tatam da ta tatam mağara adamı Franklin.
Come back anytime.
Görüşürük. Tabii görüşmüyoruz da pek. Bakın şimdi çıktınız. Gençler pompalınız varsa pompalıyla daha rahat yapabilirsiniz. Daha rahat.
Man, you ain't nothing but a punk.
Çabuk çık. Tamam çıkamam. Bak hemen açtım. Teyzeyi de öldürdüm.
You bitches can fuck yourself.
Bak küfür etme Franklin. Küfür etme. Abi. Gençler hilemi yapıyorum hemen. Oyun sapıttı. Oyun sapıtıyor. Oyun... Hilemi yapıyorum hemen. Hemen gitti. Ben açıklamaya yazacağım. Yok. Ben suç işlemedim ki burada. Yok yok yok. Yeter. Evet gençler. Ayağımın altına geldi. Gençler ilk yap bir de şu var. Ee, şu iş. Hmm. Geliyorsunuz. Ama çok hızlı yapmanız gerekiyor. O kadar hızlı yapmanız gerekiyor ki. Bakın hemen aldım silah. Sıkıyorsunuz. Adam öldü. Kaçma. Adam ölüyor. Gaza bağlanıyor. Neyse gençler sıkmanıza da gerek yok aslında.
Straight into yours.
Arabasına bir kez vurup kaçsanız olur. Ya Allah'ım polis gelmese olmuyor zaten ya. Gençler taksicilik. Şöyle hemen polislerden. Gençler yani taksicilik ya da yapabilirsiniz. Ömer Faruk. Gençler e, taksicilik yapmak için de yani işte alıyor, çalıyorsunuz arabayı. Kornayı çalıyorsunuz.
Let me know if you got a pickup for me.
Copy that. I've got someone for you.
I'm on it.
Haritadaki hemen yakındaki kişiyi alıyorsunuz.
Okay, all yours. You're not far away.
Tamam. Gençler ne kadar az çarparsanız misal iki kilometre işte ne, neyse artık. Tam durdum. Gençler böyle şaka da yapabiliyorsunuz. Tam geliyor hop. <laughs> Ama böyle kaçıyor.
Anything going, dispatch?
This is dispatch. I got a job going right now.
I got it.
Hadi. Neyse. Hiç. Allah'ım ya.
Yine hile. Gençler neyse. Ne kadar az çarparsanız o kadar çok para. Misal üç kez çarptınız iki millik yolu. Millik. Ee, size üç, üç yüz demeyeyim de ya iki yüz falan.
I need a taxi.
En çok şunları alın zaten gençler. En çok parayı bunlar veren.
I've got places to goddamn go.
Gençler kaçarsa direkt elinize silah alın, tarayın. Hiç affetmeyin. Abo şu motor beni benden aldı ama yapacak bir şey yok. Neyse. Hangi manyak motoru oraya koyan. Neyse. Gençler gizem de çekebilirim G T A ile ilgili ama neyse. Yani böyle gidiyorsunuz. Yani bayağı para alıyorsunuz. Misal böyle bir, bir arabana altı yüz mü ne verdiydi eskiden. Taksiyi çaldım, böyle bir yere gitmem gerekiyor. Böyle kornaya basıyorum ben de o sıralar yeni öğrendim işte. Arkadaş öğretti. Yani arkadaş oynuyordu. Rastgele tuşlara basarken. Neyse. Hayır. Heh. Şey gençler bir de yoldayken sakın kornaya basmayın. Görevden alıyor. Sakın ama. Neyse. Böyle bir arabana işte dediğim gibi beş yüz. Belki size altı bin ver, altı yüz verebilir. altı bin diyorum. Gençler hızlı da olun. Sakın kırmızı ışıktan geçmeyin. Ne yapıyorsun kardeş? Yani geçin, boş verin de. Yani ona da kızıyor. Durunca da kızıyor. Ayrı manyak bu da. Durursanız yine kızıyor. Durmazsanız yine kızıyor. Neyse. Hadi bir makas atamadım.
Motherfucker.
Küfür etme kardeş. Gençler yavaş çekim almayı da işte e, PlayStation üçten oynuyorum. dört de olur. Gençler yön, yön tuşları var ya kamerayla e, şey tuşuna. Onları aynı anda basın, yavaşlıyor. Yani Franklin'in özel gücü bu. E, Michael'ın özel gücü yok diye biliyorum. E, Trevor manyak sapık Trevor. E, deli psikopat Trevor. Şey ya bak, arabanı patlatacağım birazdan. Otobüs bak. Delirtme beni. Sağ sağ hareket yapıyor ya. Özür dilerim gençler. Neyse. Franklin'in özel gücü de bir basıyorsunuz birden bu bir sinirleniyor. Gençler bildirim geldi. Bakmayın bakmayın.
They don't make these like they used to.
Gidiyor böyle birden sinirleniyor, böyle delirmeye başlıyor. Böyle daha çok hasar veriyor diyeceğim. Yanlış yoldan gidiyoruz. Neyse sıkıntı yok. Gençler öyle yani. Özel güçler var. Misal tam arabayla çarpacağınız hemen böyle o tuşlara basın. Allah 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 Allah.
Bakın böyle. Ya da canınız istediği zaman. Şöyle hemen yavaşlayak. Ben frene bastım. Neden? Çünkü buraya geldik. Bakın çok yavaşladım.
Fun times.
Bak para vermeden. Bakın gençler üç yüz dolar verdi. Yani normalde bana şey ve aha dört yüz. Normalde bana şey vermesi gerekiyormuş. iki yüz on altı bana dört yüz on altı verdi. Gençler görüşmek üzere. Bu videonun da sonuna geldik. Evet çok saçma bir cümle oldu. Neyse. Gençler seviyorum. Bu videoluk da bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.